Ön Söz. Bu kitap yalnızca bir anlatı değil, bir çığlıktır. Çin'in geniş coğrafyasında, haritaların doğusunda, ekranların uzağında, manşetlerin dışında bir halk yok sayılarak, susturularak ve unutturularak tarihten silinmek isteniyor. Onlar Uygurlar, Doğu Türkistan'ın kadim çocukları. Binlerce yıllık bir medeniyetin, bir inancın, bir kültürün taşıyıcıları. Şimdi o halkın sesi bastırılıyor, dili yasaklanıyor, dini suç sayılıyor, çocukları zorla başka kimliklere büründürülüyor. Bir halkın göz göre göre sessizce, sistematik şekilde yok edilmesi karşısında insan susarsa, yalnızca vicdanını değil, insanlığını da kaybeder. Bu kitap susmamak için yazıldı. Bu kitap unutmamak için yazıldı. Bu kitap bir gün bu halk yeniden şarkı söylesin diye yazıldı. Burada okuyacağınız her satır ya bir tanığın sözüdür, ya bir çocuğun beşiğine sıkılan kurşunun yankısı, ya bir annenin gözyaşıdır ya da bir dilin kayboluşunun sessiz çığlığıdır. Ama hepsi gerçektir. Belki bazı satırlar sizi öfkelendirecek. Belki bazı cümlelerde gözleriniz dolacak. Belki bazı sayfalarda boynunuz eğilecek. Ve tam da bu yüzden bu kitabın varlığına ihtiyaç var. Çünkü zulüm yalnızca uygulandığında değil, unutulduğunda da kazanır. Çünkü bir halk yok edilirken susmak suç ortaklığıdır. Ve çünkü yazmak tanıklık etmektir. Doğu Türkistan bir coğrafya değil, bir hafızadır. Uygurlar sadece bir millet değil, bir direniştir. Bu kitapsa yalnızca bir metin değil, bir insanlık sınavıdır. Okuyun, hissedin, unutmayın. Ve ne olur susmayın.